Bal şenliklerinden sonra Peri Vadisi'ne gideceğiz. Orada çünkü 2 gündür bir direniş sürüyor. Belki erken ayrılabiliriz. Baraj ısrarı var ve hükümet, oradaki yetkili makamlar mahkemenin barajı durdurma kararını da dinlemiyor. Dolayısıyla yaptığım konuşmadan sonra çıkarsam ne olur beni affedin. Sevgili arkadaşlar, Dersim halkına büyük bir teşekkür ederim. Çünkü benim bildiğim Tayyip Erdoğan da dahil pek çok devlet büyüğünün bir yıldır yaptığı çağrılara rağmen örgütün elinde bulunan kaymakam adayı, polis ve diğer kamu görevlilerinden oluşan yüzlerce insan bırakılmadı. Fakat Dersim halkı Eskişehir cezaevindeki tutuklu öğrenciden Kartal'daki Alevi Bektaşi örgütüne, Diyarbakır'daki kayıp yakınlarından İHD'ye, Avrupa'daki diasporadan Erzincan'daki canlarımıza olay gerçekleşir gerçekleştirmez öyle bir tepki verdi ki Tayyip Erdoğan'ın çağrılarını dinlemeyen örgüt beni 48 saat içerisinde serbest bırakmak zorunda kaldı. Kuşkusuz bu zorla bir götürme eylemi, kaçırma eylemi ve hem hukuk açısından hem vicdan bakımından hem de seçmenlerin iradesi açısından kabul edilemez bir davranıştı. Ama hayatıma adadığım, üyesi olmaktan, evladı olmaktan gurur duyduğum Dersim halkı dağdaki 48 saat boyunca da küçük bir radyodan dinlediğimiz tepkilerini göstererek Alevilerle Kürtlerin, Türkiye'deki azınlıkların birbirinden nefret etmesini engelleyen onurlu bir tavır gösterdi. Çünkü bu saldırı kim nasıl algılarsa algılasın Türkiye'deki Alevi toplumuna dönük bir saldırı olarak algılandı. O yüzden İngiltere Cemevi Başkanı kaçırıldığım gün 24 saat dolmadan Londra'dan Tunceli'ye gelip bunun Alevilere karşı bir eylem olduğunu düşündüğünü söyledi. Bu arkadaş Maraş kökenli bir arkadaş, İsrafil diye bir arkadaşımız. Bunu böyle algılıyor ve İngiltere'den gelip bunu söylemek durumunda kalıyor. Dolayısıyla Dersim halkı Kürt halkıyla Aleviler arasında oluşabilecek büyük bir kırılmayı da son derece örnek bir tutumla engellemiş oldu. Bu bakımdan da Dersim halkının ellerinden öperim. Aşık olduğum Dersim dağlarını özledim dediğim için beni linç edebiliyor. Bakın, benden önce konuşanlar söyledi. Sadece Pülümür'de 2 tane kutsal dağ var. Baba Buyer, Baba Bağır. Evet sorma hem var.
Buraların efsaneleri var. Biz bu efsanelerle büyüdük. Bizim dağlara aşkımız bundan. Dağlarda silah çatanlar, dağlarda ölenler, cesetleri kurda kuşa yem olanlar, hepsi bizim acımız. Ama dağlar bizim inanç sistemimizde özel yerler. Giden Tunceli valimize sistemim olsun. İnsan hakları eğitimi aldığı halde geldiğinde ön yargıyla Tunceli'ye geldiğini söyleyebildi. İnanılmaz bir şey. Sayın Milletvekilimiz Düzgün adını üçüncü çocuğuna koyduğu için gönlümüzü aldığını söyledi ama bakar mısınız, insan hakları eğitimi almış bir kamu görevlisi Tunceli'ye geliyor, Alevi diye büyük ön yargıyla geldiğini basına ağlayarak söylüyor. Bu devletin haline bakın. İnsan hakları alanda kitabı var, bana hediye etti. Birçok kişi hediye etti. Bu adam ön yargıyla geliyor ve 3 yıl sonra ağlayıp oğluna Düzgün adını koyarak ili terk ediyor. Biz de Düzgün adını koyduğu için mutlu oluyoruz. Devlette daha çok değişecek şey var. Dağlarımızı tanımayan devlet dağlarla barışamaz. Dağlarla barışmak zorundayız. PKK ilk silahlı eylemlerini yaptığında ben 13 yaşındaydım. Marçik'te yol kesmişlerdi, hiç unutmuyorum. Hiç unutmuyorum. Şimdi çocuğum aynı şeyi yaşıyor. Çocuklarınız aynı şeyi yaşıyor. 40 bin, 50 bin kişi öldü. Türk, Kürt. 960 tane Dersimli 1990'lı yıllarda Dersim dağlarında öldü. 960 kişi. Dersim dışında ölen Dersimli çocukları saymıyorum. Bu sayının 3000 olduğunu biz tahmin ediyoruz. Sadece bizim evlatlarımızdan 3000 kişi PKK'nın devlete karşı yürüttüğü savaşta hayatını kaybetmiş. Yeniden 3000 Dersimli ölecek mi? Yeniden 50 bin kişi ölecek mi? Yeniden Foça olacak mı? Yeniden Diyarbakır olacak mı? Antep olacak mı? Burada PKK'nın da bir karar vermesi lazım. Eğer benim gibi barışı, kardeşliği, ateşkesi, silahsızlanmayı, Kürtlerin demokratik haklarının devlet tarafından tanınmasını isteyen aydınları, milletvekillerini, onların seslerinin çıkmasını istiyorsa Gaziantep tipi eylemlere son vermelidir. Çünkü bu eylemler bizim sesimizi duyulmaz hale getiriyor, bizim ses çıkarmamızı imkansızlaştırıyor. Bakın ben geldim, risk alarak önemli şeyler söyledim. Aslında çok basit şeyler. Kardeşlerim, genç arkadaşlar, söylediğim her şeyin arkasındayım. Vicdanım ve halkım söyletiyor bunları. Ama Gaziantep olayı hepimizi mahvetti. Hiçbir şey savunacak halimiz kalmadı. O oluşan hava bir haftada darmadağın oldu gitti. Çünkü hiçbir dava, hiçbir ideoloji, hiçbir kurtuluş projesi 1 yaşındaki, 3 yaşındaki bir çocuğu öldürmeyi gerekli kılmıyor.
Ankara'da oturup hiç hayatında Diyarbakır'a, Dersim'e, Pülümür Dağları'na, Pülümür'deki bal festivaline gelmeyen tipler var. Twitter diye bir şey icat olmuş. Oradan birkaç sözcükle duygularını yazıyorlar. Beni terörist olmakla, terörist milletvekilliği yapmakla, CHP'li olmamakla, CHP içindeki PKK'lı olmakla suçluyorlar. Ya o kadar akıl dışı bir şey ki PKK'nın kaçırdığı, muhtemelen Kandil'e götürüp sorgulamak istediği, gözdağı vererek Dersim'e bir mesaj vermeyi hedeflediği biri olduğum halde. Bakar mısınız, PKK'lı oldu benim. Siz bu ülkede barışı nasıl kuracaksınız? Benim gibi birine PKK'lı muamelesi yaparsanız, siz PKK'ya ne muamelesi yapacaksınız? Nasıl PKK ile konuşacaksınız? Benimle konuşmayı bilmiyorsunuz. Dolayısıyla o savaş ilan edenleri de hani ilk gün Ulu Divan'a havale ettim. Arkadaş dedi ya, Ulu Divan yasa dışı örgüttür, beni hedef gösteriyor. Onları gerçekten artık Ulu Divan'a havale ediyorum. Çünkü bizim silahımız yok, ordumuz yok, topumuz yok. Bakın ben silahsız, korumasız dolaşıyorum. Ve PKK'nın bu eylemi karanlık örgütlerin daha fazla hedefi haline getirdi beni. Şu anda daha fazla risk altındayım. PKK'nın eyleminin hem Dersim halkıma hem bana büyük zararlar veren sonuçları var. Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama son sözüm şu. Barış istiyoruz. 30 yıldır devam eden savaşın 30 yıl daha sürmemesini istiyoruz. Hiçbir çocuğun ölmesinden yana değiliz. Foçalara karşıyız. PKK'nın Gaziantep'te yaptığı eylem insanlığa karşı suçtur. Beni PKK'lı olarak niteleyenlere duyururum. Ben bunu insanlığa karşı suç olarak görüyorum. Bu kadar ağır bir eylemdir. Ama ne olur gelin hepimiz barış için düşünelim. Çaba harcayalım. Ben 13 yaşındayken yaşamaya başladığım travma şu an 16 yaşında olan kızımın da kaderi olmasın. Hepinizin ellerinden öperim.
Evet, Sayın Milletvekilimize konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim. Konuşmasını gerçekleştirmek.